Halkımızın Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Bugün e, mübarek bir gün. Vatandaşlarımız e, özellikle bayramın ilk günü e, kurbanlarını kestikleri gün e, yoğun bir şekilde e, bugün kurban kesimine yöneldi vatandaşlarımız. Biz de Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak e, bazı hoş olmayan görüntülerin e, olmaması, sokakta e, vatandaşların yoğun olarak olduğu bölgelerde kurban kesim manzaraları olmasın diye bazı e, tedbirler aldık. Toplamda iki yüz elli kasap, seksen yardımcı elemanla otuz iki noktada, bunların yirmi dört tanesi mobil kesim merkezleri, sekiz e, tane de mezbahanemizde, on üç ilçemizde vatandaşlarımızın e, kurban kesimlerini bedelsiz olarak gerçekleştiriyoruz. Mobil e, noktalar bugün hizmet verecek, bayramın birinci günü. Ama e, mezbahanelerimiz sekiz ayrı noktada bayram boyunca bu hizmetleri devam ettirecekler. Mevsim itibariyle e, bölgemiz sıcak. Rutubet oranı yüksek. Vatandaşlarımız genelde sahilde, plajlarda, e, büyük bir kısmı da yaylalarda, havanın e, aşırı sıcak olması, e, bağıl nemin çok yüksek olması, rutubetin. O bölgelerde e, farklı tabii ki sorunlar ortaya çıkıyor. Bir tanesi e, su sorunu. Bunu mutlaka e, vatandaşlarımın da e, dinlemesini ve yardımcı olmalarını kendilerinden istiyorum. Yaylalık bölgelerimizde e, çok sayıda su e, kullanımında e, problem olduğuna dair şikayet alıyoruz. Vatandaşlarımız bazı mahallelerde susuzluk çekiyorlar. Bunun temel sebebi o bölgelerde vatandaşlarımızın suyu amaç dışı kullanımından kaynaklanıyor. Bahçe sulama, gereksiz yere suyun farklı amaçlarla, yani içme suyunun, te, temiz içme suyunun kullanım amacı dışında bazı faaliyetlerde kullanılması sonucu önemli e, sıkıntılar yaşıyoruz.
E, Çamlıyayla'da, e, Gözne'de, Soğucak'ta, Bekiralanı'nda, e, Silifke'nin bazı bölgelerinde çok noktalardan bana e, şikayetler ulaşıyor. Vatandaşlarımızdan bizlere yardımcı olmalarını istiyoruz. Lütfen e, bahçe sulaması ya da araç yıkaması gibi e, gerçek e, suyun kullanım amacı dışında bazı faaliyetlerde bulunmamalarını kendilerinden istiyoruz. E, arıza olması durumunda tabii ki e, bizler e, MESKİ vasıtasıyla e, müdahale ediyoruz. Ama dediğim gibi e, diğer taraftan da suyun da e, kontrollü olarak kullanılmasında fayda var.
Artan nüfus da etkili oluyor tabii ki, değil mi?
Artan nüfus e, mutlaka etkili ama e, aslında o bölgelerdeki su kapasitemiz e, ya da şebeke kapasitemiz e, yaz nüfusunun orada artışını düşünülerek yapılmış. Dolayısıyla bu konuda bir e, sıkıntı ya da sorun yok ama dediğim gibi suyun amaç dışı kullanılması çok daha önemli sorun olarak e, görülüyor. İşte söylediğim gibi vatandaşlarımız bu konuda lütfen bize yardımcı olsunlar.
Ulaşımla ilgili de tabii e, yine belediyemizin e, bir hizmeti var.
Tabii tabii ulaşım e, konusunda herhangi bir sorun yaşamıyoruz. E, bayram süresi boyunca belediye otobüslerimiz ücretsiz olarak tüm yurttaşlarımıza hizmet veriyorlar. Orada herhangi bir sıkıntı yaşamıyor. Diğer itfaiye birimlerimiz, zabıta birimlerimiz e, şu anda görevlerinin başında. Mersin Su ve Kanalizasyon İdaresi e, arkadaşlarımız e, görevlerinin başında, herhangi bir arıza durumunda müdahaleye ihtiyaç duyulan e, konulara hemen e, müdahale ediyorlar. Ben de buradayım. Zaten bayram boyunca e, Mersin'de olacağım. E, bölgeler, ilçelerde e, bazı e, geziler e, koyduk programa. Çamlıyayla'da olacağız. E, bayramın ikinci günü. Yine bayramın birinci günü e, Fındık e, Pınarı, yine Tepeköy, o bölgelerde bazı mahalle ziyaretlerimiz olacak. Yine bayramın üçüncü günü Gözne, Ayvagedi, e, daha doğrusu son günü. Bugün programımız yok. İkinci, üçüncü ve dördüncü günü bu şekilde programlarımızı gerçekleştireceğiz. Bölgemizde vatandaşlarımızla beraber bayramı geçireceğiz.
Efendim bayramımız mübarek olsun.
Çok teşekkür ederim.
E, nice bayramlarda görüşmek dileğiyle diyorum.
Evet, ben de e, tekrar e, yurttaşlarımızın bayramını kutluyorum. E, pandemi döneminde bu bayram kutlanıyor. E, tabii ki sınırlı, iletişim sınırlı. Ama geçtiğimiz bayrama göre biraz daha rahat hareket edebiliyor vatandaşlarımız. Umut ediyorum bu bayram e, gelecek günlerin e, daha e, mutlu, huzurlu, sağlıklı, refah içerisinde bir dünya e, bize sunmasına vesile olur.
Peki efendim, hayırlı bayramlar.
Peki, çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer duygu düşüncelerini